En önden abi. En önde olması lazım mı?
Vatan bölünmez! Şehitler ölmez! Vatan bölünmez! Apo'nun güçleri yıldıramaz bizleri.
Apo'nun güçleri yıldıramaz bizleri.
Allahu Ekber! Allahu Ekber!
Allah!
Başkanım bir resim alalım.
Şey, Bekir Hocam.
Buyurun başkanım.
Evet, bir şehitlerimiz için inşallah. Şöyle dönün, dönün isterseniz.
Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Ya ilahel alemin ve ya erhamer rahimden memleketimiz için, vatanımız için, bayrağımız için, dini mukaddesat, birliğimizi, dirliğimizi bozdurma ya Rabbi. Birliğimize dirliğimizi eyle ya Rabbi. Ülkemizin birliğine, firavunlara, tiranlara, zalimlere fırsat verme ya Rabbi. Amin ve selamun alel murselin. Allah rızası için El Fatiha.
Allah Türk ordusu'nu korusun. Arkadaşlar biraz daha gidin, biraz daha gidin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فألف بين قلوب.
Nefis ölümü tadacaktır. Mutlak olarak dönüş Allah'adır. Ya Rabbi, bugün de yine kalplerimiz acıdı, canlarımız acıdı, içimize ateş düştü, şehitlerimiz var. Öncelikli olarak bugün Kayseri'de şehit olan kardeşlerimize rahmet eyle. Kahrı perişan eyle ya Rabbi. Buna sebep olanları kahrı perişan eyle Allah'ım.
Ona yardım edenleri de söyle hocam.
Gür sesle amin diyelim, bunlara sebep olanları kahrı perişan eyle Allah'ım. Allah'ım dört bir yanımız içeriden ve dışarıdan P K K'sıyla, DAEŞ'iyle, o suyla, bu suyla içeriden ve dışarıdan bir sürü düşmanımız var. Ya Rabbi her gün canımızı acıtıyorlar. Buna son vermeni arzu ediyoruz, dua ediyoruz. Ya Rabbi her şeye kadirsin.
Amin.
Bir an önce bunlara son vermeyi nasip eyle Allah'ım. Eyle Allah'ım.
Amin.
Allah'ım gerek memleketimizde gerek dışarıda, şu anda dünyanın dört bir tarafında, özellikle yakın zamanda Suriye'de, Halep'te beş yüz binden fazla insanın etrafı çevrilmiş, dışarıya bırakmıyorlar. Binlerce çocuk soğuktan dışarıda donuyor şu anda. Açlıktan binlerce insan ölüyor. Ya Rabbi elimizden bir şey gelmiyor. Dua ediyoruz, yardım ediyoruz. Ya Rabbi kıyamette bunlardan sorumlu tutulacağımızı da biliyoruz. Bizlere onlara yardım etme aşkı şuuru nasip eyle. Bir şeyler yapma aşkı şuuru nasip eyle.
Amin. Amin.
Ki dünyadan insan iki şekilde ayrılır. Bir şerefli ayrılıktır, bir de şerefsiz ayrılıktır. Şehitlerimiz biliyoruz ki dünyadan şerefli şekilde ayrılıyorlar. Bizlere şerefli olarak dünyadan ayrılmayı nasip eyle. Geberenleri de ahirette azabınla muamele eyle Allah'ım. Şerefsiz olarak ayrılanları ahirette efendim. Taha ve Yasin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Tekabbel minna bi hürmetil Fatiha.
Sayın Belediye Başkanım, Sayın Rektörüm, değerli il başkanı sürdürmektedir. Güvenlik güçlerimize ve sivillere yönelik saldırılar gün geçtikçe artmaktadır. Son olarak İstanbul ve bugün Kayseri'de polislerimize, askerlerimize ve sivillerimiz, vatandaşlarımızı hedef aldılar. Yaptıkları bu eylemlerle bizi korkutmak, sindirmek, ülkemizde panik havası yaratmak istemektedirler. Türk milleti bu tür oyunları geçmişte olduğu gibi bugün de bozacak milli şuur ve ruha sahiptir.
Devletimizin içeriden ve dışarıdan milli varlığımıza yönelecek her türlü tehdidi ey Türkiye ve Türk milleti kazanacaktır. Hainler, kalleşler ve korkaklar kaybedeceklerdir. Bu duygularla terör saldırıları karşısında milli ve kararlı bir duruş sergileyen milletimizi tebrik ediyoruz.
Solacak benim millet milletimindir ancak çehreni ey ra helal hakkıdır. Hakka tapan milletimiz istiklal.
Biz buyuz. Ben Ankara'ya geldim. Evet, Ankara'dan geliyorum. seksen bir ilde bizim İstiklal Madalyası bu şekilde yazılmış. Yaş ortalamamız doksan bir. Nasip olursa ben de buralıyım. Bir işim nedeniyle geldim. Sayın hocamı da ziyaret ettim bu şekilde. Evet, geleceğiz buraya bütün gazilerimizle. Şu an yaş ortalamamız doksan bir. Ankara'da şu anda yaşayan gazimiz var. Evet. yedi düvelle çarpı.